시선이 left right 이 길이 무겁나 시간이 전화 기다리려나.
누가 무겁나? 누가 무겁나?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi haberlere geçelim. Bugün I-DLE'ın geri dönüşü hakkında konuşacağım. Neverler olarak Şubat ayında resmi olarak haber alabileceğimizi düşünüyoruz. Ve üyeler geri dönüşün olacağını söylediler. Soyeon'un My Teenage Girl programı için sergilediğini Oh My God performansından yola çıkarak. Fanlar, yeni albümün isminin I Never olacağını düşündüler çünkü Yuqi, Soyeon'un performansını izlerken bu diye spoiler verdiği için böyle düşünürdü. Yuqi, bugünlerde Minnie'nin çok yoğun olduğunu ve hiç uyuyamadığını söyledi. Bunun üzerine Minnie bize spoiler verdi. Yakında yeni şarkının geleceğini, kendisinin yazdığını ve dört gözle beklememizi söyledi. Üyelere, küçük bir sayfanız olsaydı B G M olarak hangi müziğinizi kullanırdınız, sorusu soruldu, yani ana sayfaları için fon müziği ve Soyeon sonraki şarkı dedi. Ayrıca Yuqi, geçen günlerde Miao'nun Gossip Idol programına konuk oldu ve programda Idol şarkıları arasındaki favori şarkıları soruldu ve Yuqi favori şarkısının sonra şarkı olacağını söyledi. Yanlış anlaşılmaya yol açmak istemem ama aklımdaki fikri sizlere de söylemek istiyorum. Yuqi, Soojin'in olmadığı bir şarkıyı favori olarak seçmez bence. Üyesinin olmadığı bir şarkı buruk olur ama Yuqi favori şarkısı olduğunu söyledi. Ayrıca Pen sitesinde Soojin'in davası unutulmamalı adında bir makale yayımlandı ve trendlerde onuncu sıraya yükseldi. Gelen yorumlar olumlu yönde oldu, ayrıca birçok beğeni aldı. Geçen seferde Pen Soojin için makale yayımlanmıştı ve yorumlar olumlu yöndeydi. Kötü yorum yapanlar yorumlarını silmeye başlamışlardı. Soojin'e olan nefretleri geçiyor gibi. Son olarak, The Bell News'de, I-DLE'ın iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde comeback yaparsa ve B T O B, grup etkinliklerine devam ederse şirketin albüm ve dijital şarkı gelirlerini kısa sürede toplayacağıyla ilgili bir makale yazıldı. Bu geri dönüşün bir an önce olması lazım, I-DLE eski gücüne dönmeli. Şarkıyı Minnie yazdı. Yuqi'nin favorisi ve Soyeon herhangi bir sayfa için film müziği olarak kullanacağını söyledi. Umarım M V yönetmenliğinde de kızlar yer alır. Evet arkadaşlar, haberlerim buraya kadardı. Siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum, bay bay.